Çok uzun zaman oldu dağ evine gelmeyeli. Bakalım durum ne? Kapı şişmiş. İlk iş bunu yapmak olacak. Soba borusu vardı. Hiçbir şey kalmamış, yıkılmış olduğu gibi. Dogo. Sobanın anası ağlamış. İyi, her şey yerinde duruyor en azından. Biraz tahtalarda bir zedelenme var. Bunları hallederiz. Soba ve boruyu değiştireceğiz.
Korkuluk vardı, o da gitmiş. Zamanla her şey yok oluyor demek ki. Özlemişiz dağları. Burada çok iş var. Dağ evinde çok iş var. Zamanla yapacağız. Çatının durumu ne? Çatıya şöyle naylon yapmıştım. Bu naylon da artık rüzgara gitmiş. Yani iyi kötü nereden baksam 5-6 sene oldu, bakmam lazım. Tam tarihi anlamak için. Orayı da düzenleyeceğiz. Gene de sağlam bir bina yapmışım ki hala duruyor. Ne acılar, ne gülmeler, ne mutluluklar yaşantı bu dağ evinde. Bir seferinde hiç unutmuyorum, şu çatı yaparken elimi kesmiştim. Şurada kızağımız vardı. Bir bölümde de eski izleyenler bilir. Kızak yapmıştım. Hala duruyor mu? Duruyor. Etrafı şöyle bir gösterelim. Dağ evinde kalınır mı? Yoksa hamak ya da bir çadır mı kurmalıyım? Birazdan karar vereceğim. Mevsimsel olarak sonbahardayız. Malum ayılar, domuzlar, tilkiler, çakallar. Hepsi kışa hazırlık dönemindeler şu anda. O yüzden önlemlerimizi almak zorundayız. Dogo! Dogo da yoruldu, uzun bir yolculuktan sonra buraya geldik. Hera ile beraber. Şimdi ne yapmalı? Burayı komple onaracağız. Elimizden geldiğince tabii. İşimiz çok. İlk olarak şu yaprakları bir temizleyelim.
Aslında kalınabilir burada da. Çok işimiz var, çok.